Selam, hoş geldiniz. Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin severek takip ettiğim otobüs modlarından bir tanesi olan Travego on beşlik aracımızı bu bölümde nasıl kurabileceğinizi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ben size bir link vereceğim. O linke hem blogum üzerinden hem de Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Linke tıkladığınız zaman şöyle paketli bir dosya indirmeniz lazım. Bu paketli dosyayı açabilmeniz için bilgisayarınızda WinRAR ya da WinZip gibi uygulamalardan bir tanesi mutlaka olması lazım. Daha sonra bu dosyanın üzerine geliyorsunuz. İçinde iki adet S C S uzantılı dosya var. Bunları masa üstüne çıkartıyorsunuz abi. Bir tanesi otobüsün modu, diğeri ise kaplama modu. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Çöp kutusuna atabiliriz. Bu iki adet dosyayı kopyalıyorsunuz. Bilgisayarıma çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator iki diyorsunuz. Öncesinde bir mod klasörü oluşturmadıysanız ve bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Klasörünüzü oluşturduktan sonra çift tıklıyorsunuz ve bu klasörün içine bu iki adet dosyayı yapıştırıyorsunuz abi. Tabi öncesinde ben bu işlemi yaptığım için dosyaları burada tekrar etmeyeceğim. Bu işlemi tamam ettikten sonra artık burayla da bir işimiz kalmadı. Açalım şimdi oyunumuzu abi. Aç abi oyunu. Heh. Bu oyun içerisinde de yapacağımız işlemler var. Ve oyunumuz açıldı. Ben hemen devam etmeden önce bazı küçük notlar almıştım. Modla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum size. Modumuzun yapımcısı dediğim gibi Oyuncuyuz Biz Mods ekibi ve Artin Kazancıyan. Travego Special Edition on beş diye geçiyor. bir elliye fixlenmiş hali. Kendi web sitelerinde kırk dokuz ve kırk sekiz olan sürümlerinde bulabilirsiniz. Hatta ekibe destek vermek istiyorsanız cüzi bir rakam karşılığında e, ücretli bir şekilde satın alabilirsiniz veyahut da e, ücretsiz de indirebilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Orijinal motor sesi demiş. üç adet retarder sesi, gerçekçi kapı sesi, kişiselleştirebilir plaka, kayar tabela ve çamurluk paspasları, kapı ve cam animasyonu, araç içi özel kişiselleştirilmiş slotlandırma seçenekleri ve yaklaşık doksan adet firma kaplamaları demiş. Şimdi arkadaşlar bu bilgiyi de verdikten sonra mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Ve burada bakın arkadaşlar, mouse'un sol tuşuyla tık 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 sağ tarafa atıyorsunuz. Otobüs modunu ben her zaman üstte tutuyorum. Altta da Skin Pack modunu tutuyorum. Daha sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz ve oyuna devam et diyelim. Oyunun içine bir giriş yapalım.
Oyunun ana ekranına giriş yaptıktan sonra çekici galerileri diyorsunuz. Ve buradan mod bayisine erişin deyin. Ve daha sonra aracınızı seçip oyun parasıyla satın almanız gerekiyor. Satın al deyip müsait bir garajınıza aracınızı göndermeniz lazım. Şöyle müsait garaj var mı? Heh, Polonya'da varmış mesela. Tamam diyelim, gönderelim. Ben de sizinle birlikte ilk defa modu aktif ediyorum. Daha yeni kurdum çünkü ben de. Aracımızı satın aldıktan sonra Escape ile gelin geri. Tekrar geri gelin. Bu sefer çekici yöneticisine tıklıyorsunuz. Genelde satın aldığınız modlar en altta olacaktır. Buradan aracınızı seçip sür diyorsunuz arkadaşlar. Evet diyorsunuz ve artık aracınız kullanıma hazır. Evet, şöyle aracımı dışarıdan göstereyim. Yani modu indirdiğiniz zaman, daha doğrusu aktif ettiğiniz zaman aracınız bu şekilde cıbıldak bir haliyle geliyor. Aracınız böyle beyaz bir şekilde geliyor. Çalıştıralım. Ana! El freni çek. Kapılar açılıyor mu? Canavar. Hemen hızlıca servise gidelim. Şöyle hızlıca bir çaça yapalım. Sonra birkaç dakikada bir modun keyfini sürelim. Şöyle bir gezinti yapalım. Akabinde videomuzu tamam ederiz. Videonun başında da söylediğim gibi Oyuncuyuz Biz ekibinin yapmış olduğu en güzel modlardan bir tanesi gerçekten. Benim de severek her sürüm atlayışında takip ettiğim yine modlardan bir tanesi. Şimdi servise bir girelim. Hemen şöyle hızlı hızlı bir iki dakika içerisinde çaçamızı yapalım. Ekleyeceğimizi ekleyelim. Abi motorumuz dört yüz yirmi sekiz beygirmiş. Ee, üç çeşit şanzıman seçeneği var da üç aşağı beş yukarı hepsi aynı diyebiliriz. Ben bir değişiklik yapmayacağım. Hemen şu boyaya geçelim. En önemli kısım. Yani kaplama kısmı. Şöyle güzel bir kaplama atalım. doksan çeşit kaplama atma seçeneğiniz mevcut. Şurada Bafra mı yazıyor? Heh, şu Bafra seyahati seçelim mi? Samsun Bafra. Tamam, bunu seçelim abi. Siz tabi dilediğiniz, siz tabi zevkinize uygun dilediğiniz kaplamayı atabilirsiniz. Şurada ülkemizin kurucusu Atatürk'ün imzası olacaktı. Ha, şurada, tamam. Abi şu klimalarımızı takalım. Hemen hızlıca şunu takalım abi. Şuraya şöyle bir ayar çekelim. Burada ne varmış? Bu neymiş? Ha, biraz uzatalım. Tamam. Şu şeridi çekelim. Hemen içeri geçelim. Yolcularımızı ekleyelim.
Ha, bunlar şey, şu renkler mavi olabilir. Malum bordo maviyi seviyorum. Yolcularımızı ekleyelim abi. Şu döşemeyi değiştirebiliyoruz. Şöyle kalabilir. Şöyle değişik, çok böyle alacalı olmasın. Heh, şu şeyle uyumlu olsun. Sonra buralarda değişiklik yapabilirsiniz. Ama ben şu orijinal hali bence daha iyi. Direksiyona hiç dokunmayacağım. Orijinal Mercedes direksiyon. Buralarda bir değişiklik yapabilirsiniz kokpitte. Ancak ben yine bunlara dokunmayacağım abi. İşte şu vites kolunun rengini değiştirebilirsiniz. Belki şu mavi olabilir. İşte şuranın rengini değiştirebilirsiniz. Yine mavi olabilir. Ya da siyah, orijinal hali bence daha iyi. Şuraya aksesuar ekleyebilirsiniz falan filan. Siz keyfinize uygun aracınızı dediğim gibi çaça yapabilirsiniz abi. Şu anda ve çaçamızı yaptık. Aracımızı hazırladık. Şu tatlılığa, güzelliğe bakar mısın abi ya? Güzelliğe bakar mısın? Çalıştıralım aracımızı bakalım. Ay, aç şu kapıları. Yolcularımızı da ekledik. Bak Ayşe bacım, görüyor musun? Ayşe bacım maskesini takmış. Aracı bekliyor. Travego S. Abi Travego olsun, çamurdan olsun be. Boş ver sen. Bafra seyahat. Bafra bizim Samsun'un bir ilçesi. Farlar çalışıyor. Dörtlüler yanıyor mu? Tamam. Yanıyor abi. Kapat abi kapıları. Şimdi şu kabini biraz düzeltmem lazım. Şöyle birkaç dakika modun keyfini sürelim. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzu tamam ederiz. Şöyle çift aynayı da görebilirim istersem. Şu anda neredeyiz biz? Her zaman olduğu gibi Yaş'tayız değil mi? Yaş değil de şöyle hızlı yolculukla değişik bölgelere gidelim. Ben mesela Katowice'ye gidelim. Şu anda Katowice'deyiz. Escape'de gelelim. Şöyle altı yüz otuz bir kilometre Katowice'den çıkacağız. Erfurt'a gideceğiz. Artık hani gidebildiğimiz kadar gideriz yani. Buradaki amacımız zaten modun kurulumunu anlatmak. Gidiyoruz mu? Heh. Şöyle güzelce bir gezelim abi. Heh.
Sağa dönün. Sola dönün. Düz ilerleyin.
Cam açık mıydı? Yolcularımız ne yapıyor bakalım. Bak uslu uslu bekliyordu. Görüyor musun bak. Ya. Modu kurması gayet basit ama yine aklınıza takılan bir şey olursa bana YouTube yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ama özellikle aramıza yeni katılanlar mutlaka videoyu atlamadan tam izlese daha iyi olur.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Travego deyince aklınıza ne geliyor? Tabii ki efsane retarder sesi.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Şarkı gibi dinle sabaha kadar.
Sağa dönün.
Bıkmazsın yani. Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin bazı modlarını her sürümde, yani E T S iki her sürüm atlayışında takip ediyorum. Videosunu da çekmeye çalışıyorum. Çünkü sürekli arşivimde bulunan modlardan bir tanesi bu kullandığım mod.
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Bunun on altılığı da var. on altılığını da çekmek istiyorum ama elim değmedi maalesef. on yediliğini çekmiştik. Şimdi on beşliğini çekiyoruz. İlk fırsatta on altılığını da çekmek istiyorum. Dayı bize bulaşma dayı bak. Ha, biz kalabalığız. Uğraşma bizimle. İleride tesis varmış. Oraya çekelim. Hadi son bir retarder sesi dinlettireyim size. Aç dayıcım, aç ha, aç ha.
Açmadı la. Sen bilirsin.
Güvenli yolculuklar.
Şu meslektaşımın yanından çekeyim dur. Bak. Adam çalışmış, yorulmuş, dinleniyor. Şu ileride. Evet. Mod hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir modda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.